Merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle hepimizin favorisi olan nefis kıymalı mantı tarifini paylaşacağım. Bu tarif hem pratik olmasıyla hem de lezzetiyle sizi mest edecek. Denediğinizde evde yapabileceğiniz en lezzetli mantıyı keşfetmiş olacaksınız. Sizlere mantı yapımının, yufka açımının en kolay yollarını en pratik şekilde anlatmaya çalışacağım. Tarifime hemen geçiyorum. Sizlere keyifli seyirler dilerim. Fazla büyük bir hamur yapmayacağız. İki yufkalık bir hamur hazırlayacağız. Bunun için yoğurma kabına üç su bardağı iki yüz milimlik bardaklarla unumuzu alalım. Ortasına havuz gibi açıp bir adet yumurta kıralım. Bir çay kaşığı da tuzunu damak zevkimize göre ayarlayalım. Yaklaşık bir su bardağı su ile kontrollü bir şekilde suyumuzu katarak ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Normalde bizim hamurumuz ikiye böleriz, iki bezeyle iki yufka açarız. Ama sizlerin daha kolay açabileceğiniz, yani genç izleyicilerimin özellikle daha kolay yapabilmesi için bezeleri daha ufak tutalım. Ben bu şekilde yapacağım. Ufak ufak bezelerle dört bezeye ayıracağım bu hamurumu. Evet, küçük bir bezemi alıyorum. Altına üstüne un serpiştirerek oklavamla ileri geri oklavamı hamurun üzerinde gezdiriyorum. Oklavaya hamuru sarın, fırlatın, sarın, fırlatın. Üzerlerine un serpiştirin. Bu şekilde istediğimiz şekilde yufkamız açılacak. Yufkayı hiç bezeyi büyük tutmayın arkadaşlar. Elimiz alışıncaya kadar her daim küçük bezeyle yapın bu işlemi. Evet, bir iki milim inceliğine geldiğinde yufkamız mantı hamuru bizim için tam kıvamına geldi demektir. Yufkamızı şeritler halinde parçalara bölelim. Sonra ortalarına, içlerine iki yüz elli gram kıymanın içerisine bir baş kuru soğanı rendeledik. Tuzunu ve karabiberini katıp karıştırarak hazırladık bu iç harcımızı. Ben sizleri videonun başında fazla tutmamak için bunları hiç sizlere göstermeye gerek duymadım. Bunları yapabileceğiniz çok basit şeyler. Bu kıyma harcından hazırladığımız küçük mantı parçalarının üzerine şöyle birer çimdik koyuyoruz. Kestiğimiz parçaların dört bir ucunu bir araya getirerek yanlarını şöyle bastırarak sıkıştırıyoruz. Mantılarımız bu şekilde tamamdır. Bütün bezelerimizi bu şekilde yaptık, hazırladık. Yağlı tepsimize hepsini sıkışık bir şekilde sıraladık. Sıra geldi mantımızı ocağın üzerinde altını pişirmeye.
Ocağın üzerine alalım. Kontrollü bir şekilde elimizi yakmadan arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş tepsimizi ocağın üzerinde ileri geri oynata oynata altını kızartalım. Bunu da kontrollü bir şekilde yapacağız. Şöyle arada bir mantılarımızın altını kaldıralım. Kızarıp kızarmadığını kontrol edelim. Aslında mantıyı yaparken en zevkli yer burası. Bütün işlemler bitiyor. Mantı hazırlanmış oluyor. Tepsiye sıralanmış. Hazır bir şekilde böyle altını kızartılması bekleniyor. En güzel, benim mantı yaparken en çok zevk aldığım yer burası. Gördüğünüz gibi ocağın üzerinde şöyle ileri geri yapa yapa mantılarımın altını kızartmaya çalışıyorum. Bu aşamada dediğim gibi lütfen elinizi yakmamaya gayret edin lütfen. Evet, bu şekilde altını kızartıyorum. Zaten altı kızarttıktan sonra mantılarım yerinden oynamaya başlıyor. O zaman da anlarsınız mantıların altının kızardığını. Veya elinize o sırada bir kevgir alın. Şöyle oynayan mantılarımızı görüyorsunuz değil mi? Hafif böyle kızarmış altı. Çok güzel oluyor. Evet, kevgirle şöyle bir hafif bakın. Görüyorsunuz kızarmış. İşte bunları artık yerlerinden oynatabiliriz. Böyle harmanlayabiliriz. Bu arada sizlere bir şey hatırlatmak istiyorum. İlk defa YouTube'da karşılaşıyorsak kanalıma abone olup her tarifimden anında haberdar olabilmek için zilin sesini açmayı unutmayınız. Kanalımda birçok yemek tarifleri, tatlı tarifleri, börek tarifleri, turşular, kahvaltılıklar mevcut. Kanalımı inceleyip beğendiğiniz tarifleri arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Beni nereden izliyorsunuz? Sesim nerelere kadar geliyor? Hangi şehre, hangi ülkeye? Şu anda hangi evdeyim? Aşağıya açıklama kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Videomu buraya kadar izlediyseniz bir beğeninizi bekliyorum. Siz mantıyı bu şekilde kızartarak mı yapıyorsunuz? Bazı arkadaşlarımız mantıyı direkt yapıp haşlama suyun içerisine de katıp yapan arkadaşlarımız da var. Sizler böyle mi yapıyorsunuz yoksa benim gibi tepside mi kızartıyorsunuz yoksa fırında mı kızartıyorsunuz? Bana aşağıya açıklama kısmına bunları da yazarsanız çok mutlu olurum. Beraber bir fikir alışverişi yapmış oluruz. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Kaldığım yerden devam ediyorum. Gördüğünüz gibi mantılarım hepsi yerlerinden oynamaya başladı. Yani kızardılar. Çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi arkasını önünü çevire çevire hala kızartmaya devam ediyorum. Şöyle güzelce her yerinin üstünün altının kızarmasını sağlıyorum. Hemen böyle altı kızardığı gibi de ocağın üzerinden indirmiyorum. Evet, şöyle arkalı önlü çok güzel bir şekilde kızardı.
Sıra geldi mantımızı haşlamaya. Bunun için tencereye yeteri kadar suyu alalım. Yaklaşık beş altı su bardağı su bize yeterli. İçerisine tuzunu katıp kaynamaya bırakalım. Suyumuz kaynadığında içerisine iki kişilik için bir büyük kase mantıyı bırakalım. Geri kalan mantıyı buzdolabı poşetlerine bırakıp dar günleriniz için dondurucuda saklayabilirsiniz. Mantılarımızı beş dakika kaynatmamız yeterli. Ocağın üzerinden indirelim. Mantılarımızı servis tabağına alalım. Sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlayalım. Mantımızın ilk sıcağı çıktıktan sonra hemen dökmeyelim yoğurdumuzu kesilmesin diye. İlk sıcağı çıktıktan sonra sarımsaklı yoğurdun üzerine dökelim. Şöyle kızdırılmış kırmızı biberli tereyağımızı gezdirelim. Naneyi de serpiştirerek sunuma hazır hale getirelim. Evet, iştah açıcı. Herkes eminim ki mantı yapmaya kalkacak. İnşallah tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz. Fikrinizi bekliyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.